Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sefa geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Stick War Legacy misyonlarda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu an hangi misyona başladığımı bilmiyorum. Tamam, böyle bir şey yapalım. Bakın biz misyon inşallah doğru misyonu oynuyoruzdur. Bir önceki videosunu çektim de babam geldi videonun içine etti gitti. Yapacak bir şey yok. Ya bende bunun şeylisi var mı? Oğlum varmış ya lan, ben niye kendimi can çalmalı? Ama neyse boşver, can çalma daha iyi. Tam daha kimse gelmiyor. Sıkıntı yok bro. Herhangi bir şekilde saldırıya karşı iyiyiz. Tamam, geldiler mi? Saldıracaksın. Bizimkiler hasar bile veremiyor yani. O derece salaz. Evet, post 2 gelsin bakayım. Dur bakalım sonumuz ne olacak. Dur bakayım. Saat gecenin 2'yi 10 geçiyor ya. Tamam, bu da kolay. Biraz bizim tarafa doğru gelsinler. Şimdi saldırın. Sperton zaten fazla hasar verme gibi bir şeyi de yok. Diyeceğim ki bizim direkt hallettiler bile. Paso savunmada kalacağız ya. Başka yapacak bir şey yok. Haydi bakayım, haydi bakayım. İyi. Şunlar biraz sıkıntı beyler. Arkadaşlar devlerin buraya ulaşmadan ben bu devleri belki kuş mevsimleri bir alsanız.
Hadi be koçum, 18 kişi daha eğitemediniz mi ya? Xbox arka tarafta ne yapıyor acaba? Xbox mu Xbox mu neyse. Hadi bakayım. Ver mehteri ver. Ama bu saatte olmaz. Çok uykum var. Oğlum Mirage'e bak sen. Durmadan bir de basıyor.
Defend.
Bir tane şey daha mı?
Man the fort.
Bu sefer 3 tane dev geldi. Ben de oyun bitti zannettim. Bu işleri aldık mı kardeşim? Artı 4 olanlara gidiyor muyuz kardeşim? Geri kalanı bizi yükler mi? Yüklemez kardeşim. Bu kadar kardeşim. Bu kadar. Bu 464 oynayacağız. Düşman eğitimi getir. Okey kardeş, okey. Ya bu da düşman mı be? Ben bunu düşman yerine bile koymam be. Ben de bir ölmedim be reis. Ona şaşıyorum. Vay canına dostum. Tamam tamam tamam. Sen bizi yersin. Bak bak bak, bir de saldırıyor. Gelin lan kralınız gelsin. 2, 3. Bizim bayağı şimdi saldırmamız gerekebilir. Çünkü bunlar biraz fazla güçlü. Çünkü bizde <laughs> sadece bir tane adam tek var, başka kimse yok. Neyse paso saldıralım ama. Oğlum arkadan sana yüksek miktarda hasar veren adamlar var ve sen hala benim derdime mi düşmüşsün?
Oğlum çok bastık. Oğlum 8'e 8 lan. Ben bir şey mi kullandım bilip ne uyku sersemiyken? Bu kadar para nereden geldi? Yoksa bize gizli çalışan mı var? 8'e 8 madenciliğin faydaları abi. Kırbacımız var. İstediğim gibi kullanabilirim kardeşim. Hiç kimse karışamaz. Ya oğlum boşluğa atma bana vur. Cadı da basmış olabilirsin ama bu senin bizi yenip bize saldırabileceğin anlamına gelebilir. Gelir gelir. Vallahi gelir. Ha, adamdaki özgüvene baksana ya. Bir kırbacı sokayım da gör. Ha, ne oldu öyle? Ulan var ya. Sırf var ya sizi öldürebilmek için bu özel güçlerimi kullanacağım. Evet. Hadi bir tane daha basıyorum anasını satayım. Basın lan. Durmak yok, bas. Bu kadar. Ananızı böyle satarım işte. Bu kadar benim. Bu kadar. Benden bu kadar. Video yoksa. Hadi dal.